Manavgat'a 40 kilometre mesafede bir mahalle burası. 2500 kişinin yaşadığı bir mahalle. Tahliye edildi bu tehlike nedeniyle. Bakın şu anda da yoğun bir hava trafiği var, hava müdahalesi var. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte helikopterler bölgeye sevk edildi. Şu an için 5 helikopterin bölgedeki yangınlara müdahale ettiğini belirtmiştik ama bu sayı arttı. Tabii şu anda sayamıyorum ama muhtemelen bu rakam 6-7'ye çıktı. Bir de yangın söndürme uçağını görüyorum. Bu köy tahliye edildi ama tabii ki tedbir amaçlı bekleyenler de var. Bakın ekipler burada, itfaiye ekipleri burada. Arazözler yine hemen hemen her evin önünde bir itfaiye aracı, bir su tankeri bulunuyor. Arazözler de o ormanın derinliklerine doğru ilerlemeye başladı şu dakika itibariyle. Çünkü bakın tehlikeyi sizlere göstereceğim. Az önce yayın yaptığımız yer köyün girişiydi. Oraya müdahale vardı çünkü kuzey hattına doğru alevler ilerliyordu. Şimdi bakın karşı tepeden de o duman tüten yerlerden de, duman çıkan yerlerden de alevler adım adım buraya yaklaşıyor. Şu an için hava müdahalesi yapılıyor. Eğer hava müdahalesi yetersiz kalırsa, çünkü birçok noktadan alev yükseldiğini, duman yükseldiğini görüyoruz. Bakın geliyor, bakın helikopterler geliyor. Ahmet Akpolat'tan da yavaş yavaş dönmesini rica ediyorum. İki helikopter. Bakın o bölgede ciddi bir sıkıntı var. Yaklaşık 1-1,5 saattir ekipler o bölgeye su bırakıyor, helikopterler. Yangın söndürme uçağı yine o bölgeyi söndürmeye çalışıyor. Muhtemelen tepenin hemen arkasında, işte duman gelen yerde ciddi bir sıkıntı var. O bölgenin bir an önce söndürülmesi gerekiyor. Şu anda köyün hem üst yamaçlarında bulunan yerleşim alanları, evler risk altında, hem de köyün girişi alt tarafta, yani Manavgat'a yakın noktadaki yerler risk altında. Burası köyün camisi. Arazözleri görüyorsunuz. Burada şu anda 3 itfaiye aracı var. Hemen hemen her evin önünde bu manzarayı görmek mümkün. Su tankerleri sürekli su taşıyor. Hatta beton mikserlerini gördük. Beton mikserleriyle su taşınıyor. Tomalar burada. Yine az önceki yangına da tomalarla da müdahale edildi. Köyün çevresi işte bu yüksek tepelerle ve ormanlık alanla çevrili. Yani bir köy bir anlamda ormanın içine, çam ağaçlarının içine kurulmuş bir köy. O nedenle çok riskli. İşte şimdi tabii ki aşağıyı sizlere şu anda burada gösteremiyoruz ama karşı tepeleri gösterelim. Alt bölge, yani bu yolun devamında tepenin aşağısında da ciddi bir risk durumu var.